Ey Allah'ım! Sen peygamberine cihar-ı yarı güzini dost eyleyensin. Sen Hazreti Ebu Bekir gibi sadık bir dost verdin. Mağarada dostu için kendini ecelin önüne attı. Sen Hazreti Ömer bin Hattab'ı ona dost kıldın. Hazreti Osman'ı dost kıldın. Hazreti Ali Efendimiz kendisini tehlikeye dostu için atmıştı da onu öldürmeye gelenlere karşı durmuştu. Sen Hazreti Peygamberine bahşettiğin dostlar gibi dostlar bahşet hünkârımıza. Ben şahidim ki Allah'ım Abdülhamit kulun senin rızan için yaşar. Senin rızan için çabalar. Sen ona yardım et. Allah'ım hünkârımı sen hıfz eyle.